Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele 3 renk kullandım arkadaşlar. Çimenli yine yeşil yaptım. Şöyle bir yeşil kullandım arkadaşlar. Siz çimenli yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanın zemininden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve motiflerini de şöyle pudra rengi arkadaşlar. Açık lila da diyebilirim. Çok açık ama. Ve krem rengi. Pudraya daha yakın bir renk arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman söylediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine aynı şekilde arkadaşlar. Kendi zevkinize göre ayarlayıp yapacağınızı düşündüğüm güzel bir model oldu yine. Kullanacağım tığım 21 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım model de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten mekik oyasını aratmayan bir model oldu yine. Gerçekten çok güzel, yapmanızı tavsiye ederim. Şunu da belirttikten sonra yapımına geçeceğim. Ben genelde tüm videolarımda belirtiyorum. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da modeli sizlere anlatırken ara boşluğunu dar tutuyorum arkadaşlar. Bu iki motifin arasına 5 tane pırpır yerleştirmişim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız arkadaşlar. Genişletmeniz de lazım. 7, 9 artık size kalan bir şey arkadaşlar. Kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız. Her zaman söylediğim gibi ben amacım sizlere modeli anlatmak. O amaçla bu şekilde çekiyorum. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yapıp ve sık iğne ile ipimi bağladım. Bu arada tığlamayı da 3 zincirle yaptım arkadaşlar. Ve şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve 2, 2, 2 çekip üçlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 tane zincir ve yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Buraya 2 tane daha sık iğne ile dolgu yapıyorum arkadaşlar. Ve bu 2 oldu. Yeniden sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi 3 tane zincir yine 2 kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum ve 3 kez çekiyorum arkadaşlar. İkişer çekerek kapattım.
Ve 5 tane zincir çektim. Yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Buraya 2 tane daha sık iğne ile dolgu yapıyorum. Ve bu 2 oldu. Yeniden sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekip 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıyoruz. İkinciye giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip üçlü trabzan yaptım. Tekrardan 2 kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım ve yine 3 kez çektim. 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve yine 3 kez çekiyorum. 2 kez doluyorum arkadaşlar ve ikişer çekerek kapatıyorum. Ve toplamda 5 tane üçlü trabzan yapmış oldum. İlkine 2 tane, ikincisine 3 tane yapmış oldum. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve 8 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve bu 8 oldu. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Şimdi bir tane zincir çektim arkadaşlar ve yaptığım 8 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir 2 kez doluyorum ve yuvaya giriş yaptım. 2, 2, 2 çekip kapattım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve yaptığım üçlü trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 3 zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden 3 zincir 2 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Yine ikişer çekerek kapatıyorum. Ve 5 tane zincir sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ardından 3 tane zincir yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan 3 zincir 2 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve yine 2 2 2 çekip kapattım. Ve 5 tane zincir yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile tekrardan kapattıktan sonra 3 tane zincir, 5 tane böyle yapacağım arkadaşlar. Bu üçüncü oldu ve bu dördüncü olacak. 5 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak arkadaşlar. Ve bu 5. Tekrar 3 tane zincir 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım ve 2 2 2 çekip kapattım. Ardından 5 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım tekrardan ve 3 zincir yuvaya giriş yaptım. Yeniden sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane daha sık iğne ile dolgu yapıyorum yuvaya arkadaşlar. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir.
Ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım ve 1, 2, 3 zincir 2 kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 5 tane zincir çekip üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ardından 3 zincir. Yine aynı şekilde sıradakine giriş yapıp kapattım. Tekrardan 3 zincir 2 kez doladım. Ve yine 3 kez çektim arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra şimdi modeli alıyorum ve ters çeviriyorum arkadaşlar. Hemen araya yerleştirdiğim pırpırlar sağında ve solunda, şu anda ters çevirdiğim için bana göre sağ taraftakinde hemen motifin yanındakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Tepesine 5 tane zincirden oluşan pırpır yapmıştım ve giriş yaptım, sık iğne ile bağladım. Şimdi ipimi sabitledikten sonra şöyle şu uzunlukta 1 santim uzunlukta öyle söyleyeyim arkadaşlar, bir örümcek yapıyoruz ve tekli ipin içine giriş yaptım, sık iğne ile bağladım. Ve hemen sıradaki yuvaya giriş yapıyorum. 5 tane yuva yapmıştık arkadaşlar. 5 zincirden oluşan ilkine giriş yaptım, sık iğne ile bağladım. Yine aynı şekilde 1 santim uzunluğunda bir örümcek ve sıradakine giriş yaptım, sık iğne ile bağladım. Yine aynı şekilde örümcek yapıyoruz. Ara geçişte örümcekler yuva olacak arkadaşlar. Sık iğne ile dolgu yapacağım. Tüm örümceklerimizin uzunluğu aynı olsun arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bu arada bunu yapamadım. Yeniden yapıyorum. Ve sıradakine giriş yaptım. Tekrardan sık iğne ile bağladım. Ve bu 5. yuva arkadaşlar. Tümüne aynı işlem. Ve şimdi motifin sol tarafındaki pırpırın tepesinde yaptığım 5 zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım örümceği ve şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Şimdi ilk şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane örümcek yapmış olduk arkadaşlar. Hemen ilkine giriş yapıyorum. İki ipine birden sık iğne ile, ardından sık iğne ile dolgu yapıyorum. Ve 3, 4, 5 tane sık iğne yaptıktan sonra şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Ve tekrar aynı yere giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan 5 tane zincir.
Yine aynı yere giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yine 5 tane zincir. Ve yine aynı yere giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ardından 5 tane daha sık iğne ile dolgu yapıyorum. Ve 2, 3, 4 ve bu 5 oldu. Şimdi ikincisine giriş yapıyorum. Yine iki ipini alacak şekilde sık iğne ile giriş yaptıktan sonra ard arda 5 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu 4 oldu. Bu 5 oldu. Şimdi tekrardan 5 tane zincir. Yine 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. 3 tane pırpır yaptıktan sonra tekrardan 5 tane sık iğne ile dolgu yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 2 taneyi yapmış olduk. Ve şimdi üçüncüsüne giriş yaptım. Yine aynı şekilde iki ipine birden giriş yaptım. Yine sık iğne ile dolguya başladım arkadaşlar. 5 tane yapıyoruz. Ve bu 5. ardından 5 zincir. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyoruz her birine arkadaşlar. Önce 5 tane sık iğne yapıyoruz. Ardından 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır, ardından tekrardan 5 tane sık iğne yapıyoruz her birine. Ve bu 5. oldu. Yine sıradakine giriş yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Model böyle devam ediyor. Motifimiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu modeli seçtim anlatmak amacıyla. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Ve takıldığınız bir şey varsa oya ile ilgili bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Ve eleştirilerinizde de aynı şekilde olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Beni desteklemek istiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim.
Ve yine 5 tane zincir çekip sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan 5 tane sık iğne yapıyorum. Ve bu 5. oldu. Bu son yuva arkadaşlar. Yine aynı şekilde 2 ipine birden giriş yaptım. Ve 5 tane sık iğne yaptım. Ardından yine 5 tane zincir. Tekrardan 5 zincir sık iğne ile bağladıktan sonra yine 5 zincir çekip sık iğne ile bağladım. Ve bu üçüncü oldu. Şimdi tekrardan sık iğne ile dolgu yapıyorum arkadaşlar. 3, 4 ve bu 5 oldu. Son olarak ipimi bağladığım pırpıra tekrardan giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir ve ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motifimiz bu kadar. Şöyle şunu açayım. Hemen bunu yakacağım. Tersten yakıyoruz arkadaşlar. Ve tersten ütülüyoruz. Ütüledikten sonra tüm modeller gibi bu modelde tabiri caizse kalıp gibi duracak arkadaşlar. Şu anda model ütüsüz olduğundan dolayı böyle duruyor ama yine de çok güzel duruyor gördüğünüz gibi. Şu anda modelimiz ütüsüz, ütülendikten sonra daha güzel duracak. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu kadar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkte de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız renklerini. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.